Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Streamer Life Simulator 2. bölümü. Yok lan öyle değildi. 7. bölümle karşınızdayız. Ah arkadaşlar, nedense üzerimde bir yorgunluk var. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben uzun zamandır video çekmedim anasını satayım. Lan bir baktım YouTube Türkiye çökmüş amına koy. Hemen ne yaptım? Devreye girdim, duruma bir el attım. Tekrardan yükselişe geçeceğiz inşallah.
Biz getirdik bunu endüstriye oğlum.
Ama arkadaşlar video geçmeden önce ne yapıyorsunuz? Kanalıma arkadaşlar vallahi şuradan bir abone ol lan. Allah için bir abone ol. Abone ol la. Abone olun arkadaşlar. Videoda beğenin, yorumlarınızı yorum atarsınız. Çok şey olur oğlum artık yeter lan. Harbici yeter lan. Ben böyle dünyanın ızdırabını sikeyim lan. Oğlum daha ne yapayım, götümü mü vereyim Allah çarpsın lan. Bir beğen şu kanala, bir abone ol lan. Artık yeterdim lan. Lan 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 amını sikeyim lan. Neyse arkadaşlar, duygusallığa gerek yok. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Evet beyler, bir önceki bölüm ne yaptıydık? Bak ışığımı düşürmüş. Işığımı şöyle ver babacım. Aha, kerane mod aktif. Bak ben buraya bir tane karı yayıncı aldım arkadaşlar. Benim bilgisayarımda yani o kadar karıya düşkünüm ki dedim ki benim bilgisayarımda bu 10 milyonluk yüksek milyonluk dedim bilgisayarımda bu gelsin yayın açsın. Bu arada arkadaşlar kaç gündür de video atmıyordum. Bu saatten sonra inşallah her gün düzenli video gelecek. Bu video atmadığım sürede arkadaşlar Galatasaray'ımızın şampiyonu oldu. Helal lan. Yes ulan be, şampiyon olduk lan. Şampiyonluğa çıktım arkadaşlar. Çok güzeldi. Hatta bakın şuradan bir görüntü de koyayım size. Bakın tırla biz aldık, tırımız vardı arkadaşlar. Tırı süsledik, tırla çıktık şampiyonluğa. Hatta o görüntüler bir gelsin. Üstüne bir de arkadaşlar Firavun da geldi. Yemin orta bir tane Firavun geldiydi. Oynuyorduk onunla, roman havası cart curt yapıyorduk yemin ediyorum. O da bir gelsin görüntüye. Bayağı bir ateşliydi yemin ediyorum arkadaşlar. Ben bayağı bir eğlendim yemin ediyorum. Çok güzeldi, keşke yani desem bir daha bir gün hangi gün tekrarlamasını isterlerse o gün tekrarlamasını çok istedim. Gerçekten mükemmeldi. Siz ne yaptınız o gün? Siz de bana yorumlarda atabilirsiniz arkadaşlar. İlk baş şimdi neyse onu bunu boş ver, biz artık bir oyunumuza geçelim. Benim şurada şeyim vardı. Bak gittim milyonluk sisteme gittim, şu karıya verdim. Benim olduğum sisteme baksana hele. Şu yerlerde bir temizlik, şu yerlerde bitmiyor ki. Daha parayı bulamadık ki, temizlikte tutamadık. Hala ameliyat yemin ediyorum. Şu üstteki hadi kız olabilir ama ibne yiyor yiyor sıçıyor. Bunları ben temizliyorum. Bak seni sikerim ona göre ha. Bu da ikide bir yatıyor ama yatarsan olmaz. Lan ne çalışıyorsun sen?
Kalk be gerizekalı. Kalk amına koyayım. Kalk lan yeter.
Parayı bulma az kaldı arkadaşlar. Artık yavaştan parayı bulacağız galiba, bilmiyorum. Güzel ilerlemeler var. Bakayım ne kadar para kazandırmış bana. Oo 3000 dolar. Bak 137.000 takipçisi var. Toplam abonesi maşallah. İyi bir ruh halinde içindeyim. Sen iyi bir haldesin Uwe Girl. Bak karnı acıkmasın diye burada bak bir sürü yemek koydum. Artık şu dolabı da bir temizleyek arkadaşlar. Yemin ediyorum yeni bir dolap falan alak. Overgirl'ü alt sisteme koyacağım arkadaşlar. Overgirl sen bu saatten sonra masamızı değiştiriyorsan biraz alt masa takıl. Ben biraz kendimi, ben biraz arkadaşlar şu kendi sistemimde biraz yayın yapayım ya. Aç babacım.
Milyonluk sistem arkadaşlar, bunu var ya bir dizmişim cillat gibi yemin ediyorum. Arkadaşlar bir dakika, benim bu monitörüm niye açılmıyor bir türlü ya? Dayı reis sen bunu al, bence sen bunu buraya koy arkadaşlar, ben bunu bu tarafa koyacağım. Şunu biraz daha al birader. Şunu da al. Sen de biraz çalış ama bak hiç çalışmadan gelip yatıyor sürekli, bak bu benim zoruma gidiyor ha. Başlatıyorum birader, bak bu çalışıyor. Bu çalışma la, bu çalışsın. Heh. Ay ananın amını.
Hay anasını satayım ya.
Bak reis ben sikerim ama bir dakika dur. Reis bunu aldım, ben bunu nereye koysam la? Arkadaşlar nereye koyarsam koyayım ana ekran buna geçiyor. Bak ben ana ekranı buna. Şöyle koy anasını satayım siker. Aaaav! Yeter lan! Oğlum o değil de Muslera Galatasaray'ı terk ediyor lan. Adam son golünü atıp gidiyor lan. Yemin ediyorum bak. Onun gibisi bir daha nerede gelecek?
Galatasaray'da 14 yıllık Fernando Muslera devri sezon sonunda bitiyor.
Reisler geldim bak 10 numara bir sistem hemen bak. OBS ayarlarımızı açak. Ben daha galiba bunun ayarlarını ne yapma dedim yani. Ayarlarını dediğim de bak kameramı da göster. He, kameramı en yüksek 180p. Akış ayarlarını kaydet. Bir dakika yayını durdur. Akışı kaydet. Akışı kaydedelim beyler. 4K 8K anasını satayım. İnternet donmaz değil mi? Donmaz. 120 FPS daha fazla yok mu? 188 FPS yok mu? Aha 13 kim kamera. Oo kalite 4K'ya aldım. Ana nasıl donuyor la? Donamaz. 4K'da donar mı? 4K'da donuyor. 2K. Reis ben o kadar ümitlendiydim ama ya. Neyse arkadaşlar 1080'deyiz hala. Ebenin amca nasıl donuyor bak, benim dinimi imanımı bozutma. Lan bu nasıl donuyor? Oğlum az donmuyordu bu. Tam 720'ye al hala donuyor bak. Ya Rabbi 15 FPS desem. Oğlum bu salak mı? Niye böyle şeyler yapıyor? Arkadaşlar bu burada donuyor diyor lan, nasıl donabilir? Bir dakika benim modem nerede? Bak bu modem en iyisi değil miydi? 2000 MPS diyor. Bu nasıl donuyor, ben bunu amına koyarım yemin ediyorum. Hay anasını satayım ya. La belki internet sürem de geçmiş olabilir. Dur bakayım şu internete bir gir bakayım. Westweb'e gir. Şundan al, turbodan aldım anasını satayım he. Tamam şimdi daha iyi olması lazım. En iyisinden aldım lan. Bakın he şimdi donmuyor be. En yüksek ayarlara ver birader. Tamam. Tamam en yüksek ayarları çektim arkadaşlar, bu kadar basit lan. Allah Allah. Sabahtan beri ecdadım sikildi. Neyse beyler ben bir oyun oynayayım da şurada. Bak oyun yayını. Geldim birader buraya. Şu oyun hala ne boktu lan ha, sticker oyunu. Neyse biz bir Counter'a girek bakalım arkadaşlar. Bakayım burada nasıl bir FPS değeri alıyoruz. Oyuncu bulundu diyor anasını satayım hadi. Oo. Oyunun içinde oyun oynuyorum lan. Çok güzel bir şey. Ama niye böyle benim sadece tabanca var? Bunların elinde ne var? Keleş var. Reis aranızdan bir cesur ben miyim amına? Düşmanlar da yok ki. Oyunu çok akıcı oynuyorum arkadaşlar. Oyun içinde oyun yemin ediyorum. Bakayım çok dikkatli ve tepkinli olmam lazım. Aha abu. Aha. Karol düşman. Nasıl kaçıyor it ol it. Aman aman bir tanesi tutmaz mı? Ölme, ölemem, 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 ölemem. Öldüm. Öldüm. Aha silah seçebiliyorum dur. Ne kadar param var? Hiçbir şeyden para alamıyorum ki, param da yok. Yine ulan alan alan yine tabanca aldık anasını. Karanfil. Ver silahımı bana birader. Bir yerde çatışma var arkadaşlar. Bu saatte ne var lan?
Hayırdır baba, bu saatte çalışma mı var?
Yok, çatışma var.
Bu bizim adam mı? Oha bizim kazandık lan. Aha burada bir düşman gördüm, düşman gördüm. Hop geber geber geber. Kafaya kafaya kafa. Ah vallahi vurdum, vallahi vurdum. Var mı başka? Çok temkinli olmam lazım ve çok dikkatli olmam lazım. Sanki sanırsan gerçekten savaşa gidiyor. Aha arkaya dönük bunu vururum vururum vururum. Ya ölmüyor. Bir tane daha. Hop. Ananı sikim, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti ya. Oynamıyorum. Birader oynamıyorum ben. Sohbet yayın edeceğim ben. 1200 lira para artık. Şu becerilerimize de bir bakalım arkadaşlar. Becerilerden ne gelişti? Evet, yayıncımızın bağışları artıyor arkadaşlar ama o kadar şeyimiz yokmuş. Sevgilimle ne yapabilirim? Tavsiye ihtiyacım var. Sabahlara kadar seks yapabilirsin. Bu bağış çabalarınıza değer, harika bir iş yapıyorsunuz. Ya benim işte yani ben yaparım bu işi ya. Zaman kaybı. Ananın. Spoiler vermeyeceğim ama bunu izlemelisiniz. İzleyelim bakalım. Senin ben o ananı ama. Bu arada arkadaşlar YouTube'a gelip Arda Cigir ki tekrar ismimizi değişecek arkadaşlar. Bu sefer iyi bir isim oldu. Gelip buradan kanalıma abone olabilirsiniz. 366 abone.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sus lan sen de.
Arkadaşlar bugün Türk yapımı bir oyun.
Lan sus. Lan sus! Bağırıp duruyor, şimdi kafana vuracağım. İzlenmelerimiz bayağı bir düştü arkadaşlar. Yemin ediyorum bayağı bir düştü bak ya. Yapmayın arkadaşlar ya, Allah için yapmayın şunu ya. Bunu bir izleyelim arkadaşlar, bakalım bu neymiş.
Görüşürüz.
Allah çarpsın bak ben de böyledim biliyor musunuz? Böyle gerçi ben piştim gerçi. Kendi yaptığım ödevleri ya ben aman ananı sikim konuş lan.
Konuş artık.
Kendim ödev yapınca arkadaşlar direkt hoca diyorum, hocam ödev var hocam, neden? Çünkü artı alacağım şimdi de, o zaman da ben okulu takıyordum. Ama kendim yapmayınca arkadaşlar başkası direkt söyleyince gerçekten ona tutuluyorduk. İkinciydik, ona bir sövüyorduk. Allah onun belasını versin diyorduk. Değişik insanlar arkadaşlar, yemin ediyorum.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ulan ben ne anlatıyorum? Yani kendi ödevimi yapınca anca söylüyordum arkadaşlar. Bu ne bakalım? Abisiyle olmayanların hayal ettiği. Aslında olan.
Halı değil füze atıyor mübarek. Halı değil koltuk fırlatacak olmamış. Kesin halının içinde ortanca çocuk da var. Halı yanlış, küçük kardeş doğru.
Beyler bu arada abisiyle bilmem ne hayal edenler hiç öyle değil. Yemin ederim benim abim var, ben abimle dövüşüyorum sürekli, birbirimize giriyoruz. Bazen anasını işi abartıyoruz, yumruk yumruğa bile giriyoruz yemin ediyorum. Bilmiyorum benim abimle mi ilişkim böyle, sizin mi abinizle ilişkiniz böyle, yorumlara yazın. Kimin abisiyle ilişkisi böyle? Ben abimle hemen hemen düşman gibiyim. Hani konuşuyoruz, konuştuktan sonra ikinci dakika birbirimize giriyoruz anasını satayım. Artık rutin oldu yemin ediyorum. İlla yani birbirimizi görünüyor abi, haftada bir iki kere birbirimize vururuz yani. Ama vurmak derken ringe çıkıyoruz adamla. Tabi odaya babam gelince ben kaçıyorum arkadaşlar, yoksa olan bana olacak. Abime de burada sesleniyorum, artistik yapmasın, Allah Allah, bak bir tane tokadı çakarsam yerle bile oynar ha. Neden böyle sesleniyorum biliyor musun? Çünkü abim benim videolarımı izlemiyor. Abim benim videolarımı izlese, mesela şunu şu an izlese beni sikerdi ondan. İzlemediği için rahatım lan, hayırdır oğlum sen kime artistik yapıyorsun lan? Aha Gumball çıkıyor arkadaşlar. Bu arada Gumball 7 aradan sonra tekrar yayına dönüyor. İzleyelim sizle beraber. Yaşalı mutluluğumu seneler herkesle maske varken tanıdık yüzleri seçemem. Keşkelere başucumda güneşli günler. Söndü siyah sigara ballar yanar ve dağlar. Ya ben ne alakayla bunu söyledim anlamadım ki. İzleyelim.
Bu arada bak hala eski şeyden kaçmamışlar yani, hala animasyondan devam ediyorlar. Şu anki bütün bu çizgi film bok oldu anasını satayım. Animasyonu değiştiriyor ama Gumball hala aynı kalmış. Teşekkürler Gumball. Gumball gel beni
What is going on?
Dayı İngilizceymiş. İngilizce ise çok ben anlamıyorum arkadaşlar.
Darwin.
Ben Türkçesini gerçi izlediydim. Dayı 3000 lira bağış kazanmışız be, yemin ediyorum. Ne kadar paramız var arkadaşlar bizim toplamda şimdi? Bizim toplamda 8000 lira paramız var arkadaşlar. Mininglerimize de bakalım arkadaşlar. Mininglerimize ne kadar para var? Bir ona da bakalım anasını satayım hemen. Kriptoda 500 arkadaşlar. Şimdi gidip biraz kendimize kriptolarımız düşmüş. Gidip kendimize kripto şey alalım. Şu Övegel. Hemen gel buraya arkadaşlar. Övegel gelsin. Övegel masasını değiştiriyoruz. Kendi masama atıyorum. Buradan daha güzel yayınlar yapabilir. Şunda 3000 lira para kazanmış. Şimdi bu Övegel var ya, çok fazla para kazanıyor pezevenk. Motorumu atlıyorum arkadaşlar, gidip kripto alacağım biraz. Kripto alınmıyordu lan. Madenci eşyaları alacağım. Ha bu niye o kadar donuyor? Ama reis kendimize bize üst almamız lazım ya. Harbi diyorum, kendimize gidip bir üst alalım. Selamünaleyküm. Kendim artık donla dolaşıyorum beyler. Ben böyle bir fakirlik olamaz. Ben nasıl bir fakirlikteyim la ben? Şimdi kendime güzel bir polo yaka alır mıyız böyle güzel? Ben ilk baş bir altımı seçeyim de anasını donla geziyorum lan, donla geziyorum. Fakirliğin üst seviyesindeyim galiba ben. Ha, şort yok mu arkadaşlar? Ben şort giymeyi çok severim ya. Ferah ferah. Pantolon hiç sevmem bu arada. Yemin ederim pantolondan nefret ederim. Neyse arkadaşlar şu kırmızıdan al hele. Bu ne lan böyle? Oo ayakkabı. Tamam arkadaşlar bakayım başka var mı? Oo bak şu kombin hoşuma gitti. Bak bu güzel. Yemin ederim iyice zengin olduk. Tamam arkadaşlar çok güzel bir kombin yaptım. Ayna var mı? Ayna yok mu? Pişmanlık ve kaderini ne de peşini bırakmayacak. Aşkın kor soğuk sularına kapılmayacak. O an bir daha yaşanmayacak. Gidecek yerin yok. Çalacak kapın yok. Dayı ben ne saçmalıyorum Allah için, ben ne saçmalıyorum. Bu orospu çocuğu da öyle bir yere dükkan kurmuş ki gördün sansın 51. bölgeyi kuruyor göt. Birader selamünaleyküm. Sen hele bize bir bundan verir misin? Bir tane bundan aldım. Şundan al arkadaşlar. Şundan aldık, şundan aldık. Bunları alabiliyoruz mu? Bunlar alınamıyormuş galiba. Evet alınamıyor. Ondan sonra sen şunu da ver, şunu da ver. Dayı şu stoklarınızı bir güncelleyin Allah için, rafta mafta yok mu? Şöyle arkadaşlar bir şey buradaki hepsini aldım, bir bunu almadım. Zaten buradan bir tane daha aldım. Şimdi ben evime gidiyorum. Eve geldim arkadaşlar ama bizim acilen hemen ne sipariş etmemiz lazım? Bir tane daha arkadaşlar. Hemen şu bilgisayardan sipariş edelim. Ekran kartları da sipariş edelim böyle. Buradan bize böyle uygunlarından lazım arkadaşlar böyle. Tamam bak bu indirime girmişti. İndirime de pek fazla bir şey yaramıyor arkadaşlar. Şunlardan al arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane al. Tamam 3600 lira da ona gitti. Birazdan gelir onlar da. Ben de şunları bir kurayım da geleyim. Ekran kartlarım da gelmiş arkadaşlar. Evet beyler hoş geldiniz. Hepsi de sağa sola dayadı ki ekran kartı mı kaldı? Oo rengi güzelmiş ha bu ekran kartının. Bak elime alıyorum, çok hoş bir görüntüsü var. Şöyle taktım arkadaşlar, böyle buradakiyle bir tane eksik kalmış. Bir tane daha keşke sipariş etseymişiz. Her neyse. Şu an çalışıyor mudur? Çalışıyordur diye tahmin ediyorum. Bir bakalım hemen şu bilgisayardan. Şu bilgisayardan resmen onu kontrol ediyor. Reis gel bakalım. Kriptoya girdik. Kripto gücümüz daha yüksek olması gerekmiyor mu kardeşim ya? Madenciye madenci gücü.
He, madenciliğe başlamamışız ki. Yakında madencilik ceza. Şimdi buldu. Madencilik gücü biraz arttı. Evet. Bunu da aldık da bunu da hiç kullanmadık ki arkadaşlar. Ben bunu anlamadım. Neyse bari. Söndür de tahrik etmesin bizi. İvigür, ne yaptın kızım? Aferin sana, ne güzel ders çalışıyor. Bakayım ne kadar para kazanmış. 2700 lira para kazanmış. Aferin sana. Amına koyayım, ben de yediğim yemediğim önümde olsa ben de öyle olurdum. Bakayım ne yemiş burada. Neyse bir şeyler yemiş. Biz de yiyelim de arkadaşlar, biz de açız. Yani patates kızartması tamamdır arkadaşlar. Çok fazla bir şey yemeyelim. Bir uyuyalım arkadaşlar, ben bir uyuyayım, tamamdır. Şimdi birazcık evimizi süsleyelim. Hala çalışıyor musun sen be aslanım benim be? Pacı pacı poci seta poci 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 seta poci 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 seta. Evet arkadaşlar bak ben kalktım uyuyor. Şimdi senin bilgisayarını tekrar değiştireceğiz canım benim. 400 lira parayı geri aldım. Seni tekrar şu bilgisayara atadım, tamam mı? TikTok o piçi bana mesaj atmış. Ne lan? Paraya ihtiyacın var mı? Kabul et. Kabul et, gönder. Gönder. Tamam, bununla ticaretimiz. Bunda güzel bir ticaretimiz var bu piçle. Hadi bana izleyici mi gönder? Allah için şunu da kabul ettim arkadaşlar. Diyor ki ben de diyor ki belki şey oldu. Kabul ettim, bir 100 lira da para buna attım. Ve sen hala kanalıma abone olmadın mı? Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yorum da atıp videoda beğenebilirsiniz. Buna da parasını geri gönderdik arkadaşlar. Tamam. Bilmiyorum. Bu niye bana böyle bir şey yapıyor anlamadım ki. Merhaba, kanalınızı inceledik ve sizinle işbirliği yapmak istiyoruz. Canlı yayın sırasında işleyeceğimiz göndermenizi teklifimizi. Reis ben bunu kabul ettiydim. Siz bana geri dönmediniz. Fatura gelmiş arkadaşlar. Kira faturası, onu da bir ödeyelim. Sonra bizi evden atarlar, gel bir de onunla uğraş. Bu uçak şeyi ne ya? Aa, kumar şeyi olabilir acaba. Acaba o mu? Hiç anlamam böyle şeylerden. Aha, bahis yapmak için uçağın şeyini yapmak zorundasınız. Nasıl bir şey la bu? Güzel bir şeyse girek arada, bizim olmadığımız delik yok zaten. Reis nasıl yapacağım ben bunu? Galiba ben buna böyle basılı üst üste basacağım mı anlamadım ki. Bak arkadaşlar böyle üst üste basınca gitmiyor. Gerçi gidiyor, anlamadım ki. Reis bu ne bok şimdi, ben anlamadım ya. Uçak dışarıda, uçağın amına koyayım. Ne oldu be? Olan bana mı oldu? Sikerim ben şimdi size, beni dolandıracağınız amına koyayım, gel bir de sizle uğraş. Instagram'a dur, hiç böyle GG pozlar atmadık. Bir Instagram açacağım arkadaşlar, poz verelim şu Instagram'a. Nerede kamera? Evet burada. Yeni üstlerimi şimdi yeni bir üst aldım ya şöyle. Şöyle pozumuzu bir güzel bir poz ver. Tamam birazcık da gül, tamam arkadaşlar bunu çektim, şimdi bunu atacağım. Parayı bulunca da götümüz kalktı. Hemen reis yaz buraya, üstüne bir şey yazabiliyoruz mu? Üstüne ne yazacağız biliyoruz mu? Cebimizden yetmedi götümüzden verdik. Paylaştım bak, saniyesinde like'lar bak bak uçuşuyor, buradan para kazandım. Burada bir kazancımız yok anasını satayım bizim sürekli. Neyse. Ulan ilk gönderimiz ne oldu? Spam yedi, hiç beğeni almamış. İşte fakirlikten yüksekliğe uçuşan bir şan şöhret arkadaşlar bu. Ben de inşallah bir gün öyle olur. Ne yapıyorsun kız? Oğlum bak. Seninle de yatabiliriz bak. Sadece bu iş böyle yayıncılıkla geçmez. Arada bir gel benimle ilişkiye gir. Allah belanı ver. Dayı biz bununla da bir iş yaptık da bunun amına koyayım. Bu hayır da bana yazacağım mazacağım bir şeyler dedi. Dayı siktir git lan. Beyler şimdi gelelim, tamam mı? Kendimize artık güzel bir ne yapalım? Bir dekorasyonlarımıza güzel bir önem verelim.
Bak şu buzdolabını al reis. Kendimize güzel bir buzdolabı alalım lan. O ne anasını satayım. Bak bu indirime girmiş de biz en iyisinden alacağız. Yatağımız zaten en iyisindendi galiba. Şu ışıklardan bol bol alacağım arkadaşlar. Ne varsa ışıklardan alacağım. Kendime en güzel küvetten alayım arkadaşlar. Zaman güzel bir küvette banyo yapmak istemişimdir. Kendi küvetimi alacağım. Altın tuvalet mi alsam? Neyse boş ver. Sonuçta sıçıyoruz anasını satayım. Bunun altınla ne alakası var? Bak kendimize tablo alabiliriz arkadaşlar. Duvarınıza harika. Tamam bir tane arkadaşlar şu tablolardan alalım anasını satayım. Başka var mı tablo? Şu İstanbul manzaralı al. Şu gün batımını al. Tamam birader. Lambalar nerede? Ha burada arkadaşlar. Kendimize güzel lambalardan alacağım. Şu halkalardan bir tane al. Şundan aldım arkadaşlar. Sonra şu ışık çubuklarından aldım. Bilmiyorum. Alıyorum, aldıkça alıyorum anasını satayım. Ben bu para 2000 lira tuttu. Kriptolarımız da güzel harekete geçti. Bak 2400 lira para ettik. İyi iyi. Bak hacı emmi geldi. Emmi emmi gel bura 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 gel. Bura gel. Eyvallah emmi emmi böyle yapma. Zamazor abo. Arkadaşlar artık bu dolabı gel şimdi amına koyayım ya. Dolap alıyoruz. Dolap da sıkıntı ki. Gel bunu al, bunu taşı. Amına koyayım bir ton iş ya. Lan yemek de bitmiş ki, neyse şu yemeği bir tanesini ye arkadaşlar. Şunu da neyse şunları şuraya koy. Yemek gel buradan ye. Aha banyo mu yapıyor lan o? Ne yapıyor? Banyo mu yapacaksın? Yapak gel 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 beraber yapak gel. Vallahi gel gel. Gelmedi ya arkadaşlar, gelse var ya çok güzel banyo yapardım onu var ya. Çok güzel yıkardım yani. Bak ultra lüks dolabımdan aldım. Lüks ha, ultra lüks. Bunları bu eskilere gidip satacağım arkadaşlar. Bak buraya yerleştirmek daha kolay, yemin ediyorum daha kolay ya. İçecekleri aşağı dizeyim arkadaşlar. Ulan var ya benle evlensen yemin ediyorum hayatı yaşarsın. Oğlum ne yapıyorsun lan bu? Lan ben bu bilgisayarda bunları yapamıyorum, sen nasıl yapıyorsun? Ne demek iş bir sıkıntı bizdeymiş yemin ediyorum ha. Evet arkadaşlar bunu kapattık. Başka sonra ne aldık? Bunları şimdi satacağız biz. Dayı keşke bunu satacağım arkadaşlar. Bunu satacağım. Bunu almaya gerek var mı ki? Bunu al ya da bu tavana mavana bir yere koy. Burası çok ışıksız kalıyor bak. Al şunu bari bizim ikinci yayıncı şey olur. Aha küvetim geldi arkadaşlar, küvetim geldi. Şu küvetimi üste çıkartacağım arkadaşlar. Küvetimi üste çıkartacağım. Kendi artık kendime özel küvet alanım oldu be. Küvetim tam burada olsun. Tam var ya buradan kendime var ya gecelere uf. Köpüklü köpüklü. Oğlum ben niye fare sipariş etmişim lan? Allah Allah. Işıklarım yok. Ha yeni geldi bak. Allah Allah bak bu oyun beni iyice dinden imandan çıkartacak gittikçe ya. Arkadaşlar şu kızcağıza da bir tane üst alalım. Yatak falan ya da yok işte. Bunu satayım gelsin bana zor uyusun. Bir tane buraya koydum arkadaşlar. Burada ne koyabiliriz? Aa bu da aynen bu şekil rengi değiştirsin ama. Bu mavi olsun ha. Burayı mavi yaptım. Her yer böyle parlasın lambayla. Dayı buradan bir önemi yokmuş ki anasını satayım. Boşuna para verdik ya. Burada yeşil koyduk arkadaşlar. Benim hayalimdeki şu an bak hayalimdeki olmadı. Ben onu size söyleyeyim. Tablo koy şuraya. İstanbul manzarası. Bir tane daha al. Ben sanki daha fazla şey aldıydım da anlamıyorum hepsi nereye gitti. Bir tane de şuraya koy. Tamamdır. Hatta gelin ben bir duş alayım arkadaşlar şu küvetinde böyle for sure. Neyse son bir yayın daha açalım arkadaşlar. Bugün de bu videoyu da burada bitirmiş olalım. Bağlantıdaki videoya bir göz atabilir misin? Atarım tabii ki de be. Ya ben bunu izledim, bir bok olduğu yok arkadaşlar. Biz akışına gidelim bakalım. Keloğlan anime amintik. Bunu izleyek arkadaşlar. Dayı Keloğlan'ı da animeye çevirdiniz ya, ben sizin amınıza koyayım ben.
Aha devler arkadaşlar, bu devler küçüyor, bana çok korkutucu geliyordu ya. Orospu çocukları, yemin ediyorum çok korkunçlar, baksanıza. Yani pişler ya. Anlamadım birader, böyle anime şeylerle beni işim olmaz. Dayı aha Ronaldo oğlu yine diyor bakalım.
Ronaldo antrenmandan sonra Cristiano Junior'a o kadar sinirlendi ki sebebini duyduğunda buna inanamayacaksınız. Junior ciddi bir şekilde babasına yaklaştı.
Reis bu Ronaldo Junior hayatı var ya, çok yemin ediyorum adam 100-0 önde tamamlamış ya. Piçer boku yapıyor, bilmiyorum daha artık nasıl bir hayatı var ama. Hayat sana güzel amına kodumunu.
Ronaldo fark etti ve ne oldu oğlum diye sordu.
Baba benim s**kim kalkıyor diyecek, başka ne diyecek?
Junior heyecanla dedi ki baba, hoşlandığım bir kız var. Ona sevgilim olup olmayacağını sormak istiyorum. Ronaldo düşünceli bir şekilde cevap verdi. Oğlum, bu hisler senin yaşında tamamen normal.
Babasının oğlu da.
Ama şu an futbola odaklanmalısın. Benim hayalim bir gün seni Şampiyonlar Ligi'nde görmem. Bunu duyan Junior duygulandı ve baba, seni gururlandıracağım. Bundan sonra tek amacım Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmak dedi. Junior'ın Şampiyonlar Ligi'ni kazanabileceğini düşünüyorsanız beğenin.
Yalan değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Allah çarpsın yalan, babasının öyle bir beklentisi yok bu arada. Ya var da bizimkiler de bayağı bir abartıyor. Bu ne lan? Wow! Wow! Benim amına görürsün işte öyle öyle. Geri zekalı. Öyle yumruk mu atılır?
Aha.
Ne yaptı lan o şimdi? Aha aha dedi böyle. Sadece dudağını dedirdi. Dayı ben kendimi sikeceğim büyük ihtimalle. Böyle az kaldı. Ben daha bunları izlesem biraz daha kendimi o hale döneceğim yani. Bu ne lan, Ronaldo öpüşüyor anasını satayım. Adamlar montajın kralını yapmışlar. Neyse kapat onu be. 2000 dolar da burada kazanmışız her neyse. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. Yaptık güzel yine bir şeyler, kendi çapımıza bir şeyler yaptık, kübekte yaptık. Bu karı da kızcağız burada uyuyor. Ben bir türlü ilişkiye girmedi. Piç, neyse oraları boş ver. Sizler ricam arkadaşlar kanala şuradan abone olup bir önceki videoları izleyip Streamer Life Simulator'ın bir önceki videolarını da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet, görüşmek üzere.